Şu çukurun arttırması için.
Geç Tunç Çağı'da, Hitit döneminde de e, Geç Tunç Çağ'a ait bu silo içerisinden de yine gözle görülebilecek şekilde yoğun e, tarımsal işte buğday olduğunu düşünüyoruz.
Burada da e, hemen arkada gördüğünüz alanlarda aslında büyük bir kısmı kesitin altında kalan çok büyük, büyük bir yapıya ait bir odanın bir kesimi açığa çıkartıldı. Ve onun da önünde Geç Tunç Çağı'da sıklıkla gördüğümüz taşla örülmüş depolama amaçlı kullanılan bir silo çukurumuz var. Ve burada Geç Tunç Çağı'na ait içinde bir tadilat evresini de barındıran iki evreli bir sürecin varlığını tespit etmeye başladık. Belki bunun altında daha erken evrelerini de tespit edeceğiz. Ancak bizi heyecanlandıran, daha aşağıda ulaşmayı beklediğimiz Asur Ticaret Kolonileri adını verdiğimiz sürece ulaşmak. Çünkü o süreç yazılı kaynaklarla, yazılı tabletlerle karakterize edilen bir dönem ve bu bölgede ticaret kolonileri güzergahı üzerinde olduğu için o dönemin önemli kentlerini barındırdığı düşünülen Afşin Elbistan bölgesinde yer alıyor. O anlamda biraz heyecanlıyız. Ee, geçen yıl Geleceğe Miras e, projesi kapsamında yaptığımız çalışmalarda da zaten Geç Tunç, Geç Tunç Çağ'a ait olmuş olsa da bir sayı tableti açığa çıkartılmıştı. Ee, bir tür makbuz niteliğinde belki okuma yazmayı bilmeyen birinin e, buradaki bir ürünün depolanmasını e, kayıt altına almak için yaptığı bir e, eser sayı tableti ve zaten de çok büyük bir yapının, tadilatlı bir yapının ve hemen onun önündeki e, geç demir geç Tunç Çağı'da e, oldukça yaygın olarak kullanılan taş e, silolarla bağlantılı bir tabakadan e, açığa çıkartıldı. O yüzden biz de aslında hani yazılı kaynakları acaba e, yaklaştık mı, bir tablet, bir e, bulgu açığa çıkar mı heyecanını yaşıyoruz.